Hi.
Okay, you like it when I get aggressive.
Anne suyumu doldur diye bağırılmaz.
Neden?
Ne demen gerekiyor?
Sen söyle.
Hayır, sen biliyorsun.
Ee, anneciğim suyumu doldurmuşsun.
Evet. Böyle dersen doldururum.
Kalbimi alıp vermedi. Yanına yanına.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. Sevene can feda, sevmeyene elveda. Aşk bir otobüstür, binmesini bilmeli.
Son durağa gelmeden inmesini bilmeli. Naber?
İstersen bir de gülmeyi dene.
Geldi mi aman ey kaşlar kaman.
Ben kaptan pilotunuz Muhittin. Uçağımız düşüyor. Sakince dediklerimi tekrar edin. Eşheden la ilahe.
Sevmesini bilmeyene, sıkılınca çekip gidene, zoru görünce kaçana, daldan dala uçana adam denmez. Olsa olsa oğlan denir. Issız oğlan.
Bir şey diyeceğim sana, az baksana.
Yakışırız ama çok çok.
İki tane yüzün var, bir beynin yok.
Demek yanlış kadına sevdalandın.
Öyle. Fışkı yemişim.
Ha, fışkı yedin. Çünkü ben yanlış kadınım, öyle mi? O zaman git doğrusunu bul.
Eğri doğru aldık seni bir kere. Kimi bulayım şimdi?
Ha, ben eğri doğru. O zaman git düz doğruyu bul.
Sen kimsin acaba?
Oh my God!
Oh my God! Ben her zaman bir numara olmuşum.
Ömcek. Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Raa! Korktun mu?
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel like a rockstar. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel like a rockstar. All my brothers got that gas.
Bana bana gel öyle ömür lök diye kal.
Doyma be adam.
P U B G'ye girek mi? Uçağından düşek mi? Çorbasından içek mi? Hey kardeş gel girek. Girek girek gel girek. P U B G'ye de gel girek.
Bir kere de bana ihtiyacın olsun. Bir alo de gelirsen belamı siksinler. Siktir git. Siktir.
Al beni yanına.
Bring that ass back like a boom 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 boom.
Məni dərdə salan yar, sənsiz yaşaya bilmərəm.
Burnun havada, sanki bilmiyoruz ki iniyorsun pazardan. Çantanda çakmaymış bak aynı zamanda. Hava açan diye eşine.
Geri vermedin, geri vermedin.
Gece gibi gel.
Hastane kasabı mısın, mezba doktoru mu? Çüş be! Dur bakalım hele, iltifatımızı alıp zevkten çifte atma. Sen olsan olsan mezbahada kuyruğa girmiş boynuzlu enişten olur.
Yanına yanına, al beni yanına.
Çek bir duman bana dön bunu haritadan aklını kaybedecek.
Biz bizeyiz yan yana, kafalar yine bomba.
Sarardım soldum hasretinle.
Harmanım içmedim on gündür, bu durum beni mahvedecek. Senin her türün ayrı bir zevk. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane.
Dön de bir baksana, sevdiklerim yanımda.